Artut geliyor abi. Yavaş, sakin ol bak, sakin. Sakin gel.
Emre, yan taraftaki taşa bak.
Orayı Metin abiden al bilgiyi.
Yok, bana bak.
Sığmayacak araba oraya.
Araba buraya sığmaz Bekir yalnız.
Sığmaz, yan demirler sığmayacak.
Bu araba sığmaz.
Abi ben de öyle, onlar da yok.
Bekir bak şu kayanın üstünden gelecek.
Ver ver ver, çekemiyorsan ver. Şuradan alacağız şuradan. Gel buradan al gel.
Çok yanaşma taşa.
Vallahi patron işte ya.
Var mı başka gelen?
Ver.
Halil.
Yok be abi ya.
Erol Başkan.
Patron başkan.
Bak bak adam bir de geri geri inecek utanmasa.
Yok canım o kadar.
Yok, demirleri vurur inmesin.
O kadar da değil yani.